Fırat.
Gönül, annem. Nasıl olmuş?
Kendini vurmuş.
Füsun hala. Başımız sağ olsun.
Başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun. Ne için ağlıyorsun?
Ben Harun'a çok üzüldüm.
Neden? Harun'u sen mi öldürdün?
Füsun Hanım, siz ne diyorsunuz?
O vakit sil gözünün yaşını. Ağlamayacaksın. Düşmanlarımız kimse onlar ağlasın. Oğluma kim ya da kimler ne ettiyse kendi sonlarını düşünüp onlar ağlasın. İntihar diyorlar. Benim oğlum intihar etmez. Etmedi. Katledildi. Tek oğlum tek kurşunla can verdi. Aha. Bir. Burada iki. Burada üç kurşun var. Benim ciğerimi kim yaktıysa onların da ciğeri yanacak. Ölmek ele kolay değil. Önce sevdiklerini kaybedecek. Anlat, ne biliyorsun?
Hiçbir şey.
Seni kim aradı? Hı? Kim söyledi? En son sen Harun'la ne zaman konuştun, görüştün?
Biz oteldeydik. Morali bozuktu. Oldu dedim. Anneme canım sıkkın dedi.
Sonra ben bir hava alacağım dedi. Ben de bu halde gitme dedim. Dinlemedi. Sonra jandarma beni aradı ve <laughs> haberi verdiler.
Yani diyorsun ki seninle arası bozuktu. Bunalıma girdi, canına kıydı he.
Hayır hayır, ben öyle bir şey demedim, hayır.
Gülsün Hanım, acım büyüktür. Ama benim kızım da kocasını kaybetti. Kız perişan.
Sormayalım mı? He? Öğrenmeyelim. Nerede olmuş, nasıl olmuş bilmeyelim. Sadece kendim için değil. Kızım dul kalmıştır. Soracağım elbette.
Haklısın. Haklısın. Ama kızım bir acısını yaşasın. Sakinleşsin. Sorarız. Sen de, ben de.
Asiye,
Buyurun efendim.
çarşıya haber sal. Adam yolla, kefen bezi alsınlar. Harun bu gece benimle birlikte kalacak. Oğlumu ben hazırlayacağım. Kimsenin gözünden bir damla yaş dökülmeyecek. Biz burada ağlarken düşmanlarımızı güldürmeyeceksiniz. Herkes anladı. Ha.
Hadi siz de çay geçin. Hadi kızım. Hadi.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.